Hadi bakalım.
Ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış bak ite hele.
Allah'tan babam durum atmıyor ya.
Beni vuracakmış bak ite hele. Beni vuracakmış bak ite hele.
Abi şu meme çok iyi ya. Durakta karşılaştım amca teyze askerim selamlayınca gün boyu benim gurur.
Başka bir şey vallahi. Biz hayatımızı değiştiriyoruz ya. Günlük hayat biz seninle konuşurken günlük sen bugün ne yaptın? Niye oraya gittin?
<laughs> Baba şuradan bana bir taş blue versene ya.
Ne işin var orada? Bu tamam tamam. Tamam.
Abi bunu herkes yaşamıştır bak. Bunu herkes yaşamıştır. Ben sevdiğim hoca olduğu zaman yaşıyordum bunu. Sevmediğim hoca olduğu zaman yaşamıyordum.
Hızlı ve Öfkeli filmlerinin dünyaca ünlü aktörü Paul Walker geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti.
Yapma be.
Aracın alev almasıyla 40
Ben yemin ederim ağladım biliyor musunuz? Ben o gün öldüğünde ağladım bu arada. Hani abartıcı olmasa böyle gözlerim doldu, böyle bir hafif aktı yani. Ufaktan ağladım yani. O dönem çünkü çok seviyordum ya.
yaşındaki Walker ve araç içinde bulunan arkadaşı olay yerinde yanarak hayatını kaybetti.
Efsaneydi bizim için be. Şükran günü. Arkadaşı yüzünden. O 7 harbiden. Küçükken doktor reçeteyi turuncu pembe şurup yerine beyaz şurup yazınca <laughs> bizim doktoru kilitlemiş. Şahin Kendirici. Abi yeteneksizsiniz zamanları ya. Ülkenin güzel olduğu zamanlar.
Şey yok.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan.
Küçüklük fotoğrafını HD görürse bir <laughs>
Yani.
Ben anlıyorum.
şüphelendi.
Düğmeler İngiliz.
Yok yok zannetmiyorum.
Ya bu çok iyiymiş. Düğmeler İngiliz.
Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler.
Aynen aynen, kesin bilmiyorsundur.
Yani bir şey getirirler, hediye ederler.
Aynen aynen. Ne taktığını bilmiyorsun aynen. Doğrudur, bilmiyorsundur.
Ben hiç anlamıyorum işte. Yani o işi bilmem ama bana hediye gelirse hediyeyi sünnettir alıyorum, takıyorum yani işte.
Tabii tabii yani.
Hediyeleşirse bir şey. Tamam.
Merve farklı kuşaklardan olduğumuzu düşünmüyorum ya. <laughs> Ne olur yani.
Savaşı tam kazanırken adamın biri 276 kiloluk top mermisini kendi başına kaldırınca İngiliz ordusu.
Bir gün bir kırmızı ışıkta durdum. Yeni Kurtlar var, arka sokaklar başlamış. Baktım bakıyorlar.
Mehmet Karan'la bizim için efsanedir.
Arabayı biliyorlar, bakıyorlar ama cam kapalı. Ben camı açtım. Çocuklar iyi nöbetler dedim. Sağ ol abi. Ya ama dediler ya, Baron da harikasın. Ya dedim, iki gecedir şey oynuyor.
Sayın Baron.
Arka sokaklar oynuyor.
Hala günde 3 kere mi?
Orada sizin mesleği oynuyor. Ama Baron başka dedim.
Kurtlar Vadisi'ni 2 kez bitirmiş biri olarak en sevdiğim karakter Baron'dur bu arada. Çok yakışıyordu bu adama ya. Kumarı sadece oynatan kazanır Kılıç. Sadece oynatan. Boş ver Kıdem Lord. Hayda, benim buna yorum yapamam ya ben. Mert de yorum yapamaz buna.
Şu bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydik iyice.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosisi adetler alacaksın domates böyle koyacaksın işte domates böyle yenir al.
Abi ben bu elemana çok gülüyorum ya. Biliyorum oğlum, biliyorum.
Sen niye bir acayipsin be köpek? Hikayen nedir?
Hikayem mi? <laughs> Aslında çok komik bir hikaye. <laughs> Ben yavruyken kardeşlerimle aile yanındaydım. Çok şakacı bir aileydi. Hep saklambaç oynardık ve ben hep ebe olurdum. En küçüğüm diye herhalde. Önce beni bir kasaya koyup çöplüğün içine attılar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Onları her zaman buluyordum. Sonra bir gün daha yaratıcı bir yöntem denediler. Beni bir taşla çorabın içine koydular. <laughs> Ve sonra beni bir nehre fırlattılar. Çorabı kemirerek bir delik açtım ve yüzeye çıkıverdim. Onları bulamadım. Tabii kardeşlerimi de. Yani hala ebe benim.
Üzdü beni. Ya bir ara araştıracağım, eğer yayında sıkıntı çıkmıyorsa Recep İvedik'i izlemek istiyorum ya.
Unutma, her kadın bir İstanbul'dur. Her İstanbul'un da bir Fatih'i vardır. Çoğu kişi o kaleye girmek ister ama bir Fatih girer. Kadın da tam olarak bu. Herkes o kadını ister ama kadın kapılarını sadece bir kişi açar.
Böyle mi gerçekten acaba? <laughs> Değil mi? Aileyle izlerken böyle.
Bu orospu çocuğunu kim davet etti buraya? Helikopter, helikopter.
Hangi gezegene indim acaba?
Dünyaya. Afrika'dasın.
İnsanlar nerede? Çölde insan yalnız hissediyor kendini.
İnsanların arasında da yalnızdır insan.
Kimsiniz siz?
Oo.
Biz.
Gülleriz.
Yani benim sahip olduğum sıradan bir gül müydü? Ama bana tüm evrende türünün tek örneği olduğunu söylemişti.
O sıradan bir gül değil ki. O senin gülün. Gülünü senin için bu kadar önemli kılan ona harcadığın zamandır.
O benim gülüm.
Sana bir sır hediye edeceğim. Dinle beni, çok basit. En iyi yüreğiyle görebilir insan. Gözler asıl görülmesi gerekeni göremezler.
En iyi yüreğiyle görür insan. Gözler asıl gerekeni göremez.
Ha iyiymiş yalnız he.
Ne pisi burada aklımı aldın ya? Haline bak. Korkunç kokanalara dönmüşsün. Yürü git içeri, içip içip bana sonra burada. Hiç. Çakarsam 2.80 uzamışsın. Yürü hadi. Margaret Thatcher kılığında seni. Kalk hadi. Cinnet getireceğim ha.
Abi bu elemanı biliyorum ya. Bu elemanı biliyorum ya. Double double alabilir miyim? Abi hareketlere bak ya. Değil mi, değil mi?
What's the best advice you would give to your younger self?
If a bird lands on the branch, does the bird trust the branch or does it trust its wings? And the clue, I've seen many birds land on branches, but what I've never seen is a branch break and a bird fall and die. Trust
Of.
Konuştun mu kızla?
Çok hoşuma gitti bu arada, çok iyiydi.
2 ay oldu, 2 ay.
Oğlum belki konuşmak istemiyorum.
Ya aşık mı oldu bir iş? Git konuş o zaman.
Instagram'dan bul, Facebook'tan bul abi.
Abi belki konuşmak istemiyorum. Ben öyle uzun uzun onun gözlerine bakayım, o bana baksın. Öyle uzun uzun karşılıklı yani. Sakızı ben ikram etsem size.
Ya siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Özür dilerim.
Ya bir şey demeyeyim diyorum ama dayanamıyorum artık. Siz böyle hangi filmde, hangi dizide görüyorsunuz bunları?
Unut benden ne kalan varsa, unutmak tesellidir yalnızlığı. Güneşi bir kadeh şarap gibi içip delicesine sarhoş olmak. İşte en güzel tarafı imkansızlığı.
Oğlum gerçekten ya. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Mayonez yapmış. E bir de patates kızart da banalım bari. Şaka mı yapıyor insanlarla ya? Sen Çetin Çiftçioğlu'nun kızı mısın ya? Abla bu dut.
Ya Taner abi çok kral adam ya valla. Oo. Hayda. Geldi o tasarım. Evet arkadaşlar, bir gün nasip olursa inşallah rraenee yerine Chek1ch olacak orada. Değil mi? Anıl. Hocam bu arada güzel video attım. Biz teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu aralar çok Hayko Cepkin dinliyorum da alakasız bir şekilde hemen Hayko Cepkin geldi. Harbiden güzel video bu arada, eline sağlık. Ben beğendim şahsen. Güzel video olmuş.